Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ıı, ne oynayacağız? Agar nokta io adlı internette çıkan pislik bulaşıcı bir oyundan pislik bulaşıcı bir oyun oynayacağız. Çok oynamayı düşünmüyorum. Lan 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 lag da var azıcık, çok az. Orta derecede. Mesela uf, bu ayı gibi büyümüş mesela. Bu da bana target attı anasını. Şansa bak ya. Bu aralar arkadaşlar video sıklıkla gelmeye başlayacak. Yırtık çorap beni kovalamaya başlıyor. Oh my god. Kendi kendime neden action'a girdim arkadaşlar? Bilmiyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, öte yandan hastayım. Ayı gibi. Onun için ayı gibi değil. Sadece sümüklerim akıyor. Onun için e, kusura bakmayın lütfen. Ay şuraya gel babaya. Nah gelirsin. Oha, burada ana baba günü var lan. Kaçın. Oy oy oy. Yüz olmadan kimseyi yemeyeceğim. Yalnız ne oluyor? Lag oldu. Hala lag oluyor. Ne oluyor lan? Selam. Ne oluyor? Yüz olmadan ki Göztepe geldi. Göztepe geldi. Küfür edecektim. Sallamadım küfürü. Dua edin. Ama dedi, bir şey olmaz zaten. Ee, bu arada buradan neydi onun adı ya? Adını unuttum. Uğur Desigin mi? Yok. Öyle biri e, videoya çok güzel yorum atmış kardeşimiz. Teşekkür ederim. Ee, Uğur Desigin herhalde. Abone olursanız çok mutlu olurum. Güzel yorum atanlara da e, videoda ismini söyleyeceğim. Ve abone olmalarını rica edeceğim. Yalnız neden lag oluyor? Güzel arkadaşlar. Bilmiyorum ben de. W at besle. Nah besle. Sen bizi besliyor musun lan? Bencil. Neyse. Arkadaşlar üstüne alınmasın bu arada. Ee, bugün en son bir video attım. Çılgın hackerlar diye. Ee, arkadaşlar o video bayağı önceden vardı ama ben bilmeden, yani istemeden oldu. Gizli şey dışı oldu. Anladınız siz ne dışı olduğunu. Özel, özel alındı video. Ee, ben de gördüm. Ne zamandır da video atmayayım dedim. Videolarıma bakıyordum. Kilitli olduğunu gördüm. Videoyu açtım. dört saat önce bir yorum geldi. Bak neden lag oluyorsun? Lan lag günah günah günah.
Ee, işte dört saat önce Uğur Desigi'nden bir yorum geldi. Arkadaşımız lütfen abone olun. Şuna gitmeyeyim bu arada, yazık. Daha küçücük. Sonra biz target atınca. Biz onları target atıyoruz. Küfür yiyoruz. Onlar atıyor, hiçbir şey olmuyor ama neyse. Ya şunu yiyeyim mi? Kaçar ki bu. Kaçar mı? Kaçar. Şu küçükte gözüm var. Yerim seni. Ben de seni yerim. Gel. Gel. Enes Batur. Harbiden mi? Ciddi misin? Çok inandık. Oyunda bıraktı klavyeyi, mouse'u. Gerçekten de bu Enes Batur diyor. <laughs> Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğenmişsinizdir. Yalnız neden lag oluyor? Çok ayar oldum. Aşırı ayar oldum. Neden lag oluyor lan? Sorayım. Bilmiyorsa o da bilmiyor. Çünkü salak internet yani. Birinci bu arada değişiklikli, ikinci militant, üçüncü Türk helal, dördüncü Aksaray, beşinci Göztepe, altıncı Kızıl Elma, sekizinci NASA, dokuzuncu Gerçek Dost. Peki ben bunu neden söyledim ne bileyim ben. Ben öptüler beni ya. Puh, ben senin lag gibi ya. Buna da bağlanmadım ha. Alayım mı sikim bakayım var mı beleşe? Vardır herhalde. Var mıdır? Vardır herhalde. Ver lan. Yok, level diyor hepsi ya. Kazık. Neyse bir kere daha gireyim. Mesela bu adam beni yerse eline hiçbir şey geçmez. on üç puanla bir şey olur mu? Olur tabii ki de. Ama target atacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi video çok uzun zamandır, yani çok uzun dediğim iki ay. Üşeniyorum video atmaya. Ya lagını ya. Ya acayip uyuz oldum ya. Şerro. Şöyle gelelim. Bak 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 bak. Laga bak. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki lag. Sanki gören diyecek modemi söküp gelmiş oynuyor. O derece artık. Lan oğlum yürü git. Belanı benden bulma. Yedi o beni ha, söyleyeyim. Puh ananı ya. Ye yeter. Ne bu lag? Şerro. O, ya yine yedi ya. Ulan ne istiyorsunuz? Küçücük bir şeyin benim için bölünmeyin. Ne lag oluyor bu da anasını satayım. Agar nokta io da sunucuda mı var bilmiyorum. Nerede varsa var. Counter videosu ister istiyorsanız videoyu paylaşırım. Ee, ah, ah ananın. Zaya kaçtım kaçtım. Kaçtım.
Şu sekizinci arkadaşın e, nickini tebrik etmek lazım. dokuzuncu arkadaşa da sekizinci dokuzuncu yapsın diyorum. Videoyu da yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çok laglı bir bölüm oldu. Buradaki herkese selam. Şöyle o ilk ona girenlerden falan. Hepsine selam. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olun ve e, videoya yorum atın. Beğenmediyseniz dislike atmayın. Beğen de atmayın beğenmediyseniz. Dis ya da like atmayın. Yorumda kötü hatalarım ne? Onu yazarsanız ben de onları telafi etmeye çalışırım. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.